Rize Ardeşen'de on altı yaşıma kadar büyüdüm ve sonra İzmir'e geldim seksen dört seksen üç yılında ve o zamandan beri İzmir benim ikinci şehrim demeyeyim, kendi kentim gibi yaşadığım, ürettiğim, e, eğitimimi gördüm ve hala iç, burada yaşamaktan memnun olduğum bir yerdeyim. İlk üniversitem Ege Üniversitesi Fen Fakültesi Biyoloji bölümüydü. O zaman e, rastgele tercih yapmıştık ve neresi denk gelirse orada okumuştuk. E, ama iki buçuk yıl okuduktan sonra doğru yerin orası olmadığını laboratuvardaki çizimlerden e, kara kalem desenlerimi yapınca fark ettim ve oradan ayrıldım. E, tekrar resim bölümüne girdim. E, yirmi E, aslında biraz hayatı yaşama tarzımız eleyerek oluyor.
İyi ki de girmişsiniz. <laughs>
Yani çok o yaşlardan iyi yönlendirilemiyoruz. Yani okuldan yatkınlığımıza göre tercih yapamıyoruz. Böyle eleye eleye doğruyu bulmaya çalışıyoruz diyeyim. Benim hayatım için öyle oldu. Sonra aynı o üniversitede de dokuz Eylül'de Buca Eğitim Fakültesi'nde öğrenciliğim bitti. yirmi yıl araştırma görevlisiydim. dokuz yıl önce de baktım hem sanat hem akademisyenlik bir arada olmuyor. Daha doğrusu hayatım böyle hep eleye eleye gitti ve bir nokta geliyor, bir yol ayrımı ve birini daha çok geliştirmek için bir yanınızı, diğerini budamanız gerekiyor.
Evet.
Aslında sevmediğim için değildi.
Çok haklısınız.
Bütün enerjimi, beslenmemi sanata yönlendirmek için e, oradan ayrıldım ve dokuz yıldır hayatımda sadece üretim, sanat ve yazma var.